Merhaba arkadaşlar, mermerlerin bir kenarına A birim diyelim. Burada alanımız A kare olacaktır. Çözüme başlayalım. Hepsine A değerini yerleştirirsek baktığımızda 5 tane A değerimiz 10'dan küçük olacak. Her tarafı 5'e bölersem A değerimiz 2'den küçüktür. Aynı şekilde şuranın da uzunluğu A'ydı. Yani 6 tane A değerimiz 10'dan daha fazla olacaktır. Onu da bir yazalım. 6A büyüktür 10'dan. Her tarafı 6'ya bölersem A değerimiz 5 bölü 3'ten büyük olacak. Yani ikisini birleştirirsek eğer A'nın aralığı 5 bölü 3 ile 2 aralığıdır. Sorumuz şu. Alanı kaç metrekare olabilir? Her tarafın karesini alırsam 25 bölü 9 A kare ve 4. 4'ten küçük olacak, 25 bölü 9'dan da büyük olacak. 25 bölü 9 değerinin yaklaşık değerini bulalım. Böldüğüm zaman 2 kere 9 18, kalanım 7'dir. 1 0 1 de virgül atıyorum. 7 kere 9 63 olacak. Yani yaklaşık değerimiz 2.7'dir. 2.7'den büyük olan ve 4'ten küçük olan değerimiz de C seçeneğinde var. Cevabımız C seçeneğidir. Başarılar.